Arkadaşlar, bugün size Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa içerisinde tam müstakil 4+1 şöyle beyaz bir saray tanıtacağım. Kullanılan malzeme, işçilik gerçekten harika arkadaşlar. Akıllı ev konseptiyle yapılmış. Yerlerde çok güzel seramik uygulamamız var. Fiyatımız 23 milyon TL. Fiyatını hak eden bir yapı arkadaşlar. Burada da çok güzel bir havuzumuz var. Yerler dediğim gibi seramik, bu seramikler duvara da aynı şekilde uygulanmış. Çok da güzel olmuş. Ortaya da şöyle varank detayları atmışlar. Güzel olmuş arkadaşlar. Güneş kırıcılarımız. Şurada bir adet jacuzzi'miz bulunuyor. Havuzumuz kullanılan seramik gerçekten güzel arkadaşlar. Yan tarafta inşaat var. Kusura bakmayın, biraz ses var. Bu seramikten dolayı havuz dolunca da çok güzel bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Burada bir adet barbekümüz var. Burada da çok güzel bir verandamız var arkadaşlar. Çok güzel dizayn edilmiş ve şurada oturduğunuz zaman çok güzel bir havuz manzarası, peyzaj alanları, çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Yani şurada da güzel bir bahçemiz var. Peyzaj alanları yine. Çok güzel bir ağaç detayları var. Şöyle açık otopark bölümümüz. Geniş kullanışlı bir açık otoparkımız bulunuyor. Bu da yine otomatik. Yani kumandayla açılıp kapanıyor. Her şeyi düşünmüşler arkadaşlar. Bahçede otomatik sulama var. O da içeriden kontrol edilebiliyor. Yani akıllı ev konseptiyle yapıldığı için buradan suyu içeriden ya da uzaktan telefonla açıp kapatabilirsiniz. Şöyle burada güzel aslan heykellerimiz var. Girişte de kartal detayları var. Peyzaj alanları çok güzel arkadaşlar. Yani kullanılan malzeme, işçilik gerçekten çok çok iyi. Yani şöyle meyve ağacı üzerinde meyveleriyle birlikte gelmiş. Peyzaj alanlarımız devam ediyor. Isı ve ses yalıtımlı. Herhangi bir eksiği yok. Bina full eşyalı arkadaşlar. İçeriye girince de göreceksiniz eşya detayını. Şöyle bahçemiz bu şekilde doğru devam ediyor. Gördüğünüz gibi geniş, kullanışlı bir yapı. İçeriye doğru yavaş yavaş geçeceğiz. Yani içeriye de ayrıyetten hayran kalacaksınız. Fiyat 23 milyon TL, gerçekten fiyatını hak eden bir yapı arkadaşlar. Yani bu bölge için çok çok güzel bir dizayn olmuş. Şöyle villamıza geçiş yapalım yavaş yavaş. Şöyle villamıza giriş yapıyoruz. Burada çok güzel bir ayna detayımız var. Şöyle burada da akıllı kontrol panelimiz var. Ben şöyle kapıyı kapatayım ve üzerinde koridoru göstersin size. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel uygulama yapılmış burada. Duvar uygulaması ahşap. Hol çok geniş arkadaşlar. Burada akıllı kontrol panelimiz var. Onu da kapatmışlar, saklamışlar. Burada oturup ayakkabınızı vesairenizi giyebilirsiniz. Yani evde kullanılan malzeme, işçilik çok çok harika arkadaşlar. Şöyle salonumuza geçiş yapalım.
Gördüğünüz gibi çok geniş kullanışlı bir salonumuz var. Eşyaları görüyorsunuz. Yani kullanılan malzeme dediğim gibi çok çok iyi. Şurada duvarda uygulanan sıvı uygulaması çok farklı göstermiş. Mobilyalar harika. Çok güzel dizayn edilmiş. Çok da güzel bir avize tercih edilmiş. Televizyon, Beko kullanılan elektronik eşyalar Beko marka arkadaşlar. Bütün odalarda, salonda, her yerde klimalar mevcut. Herhangi bir eksiği yok yapının. Bu görmüş olduğunuz dolaplar bu yapıya uygun bir şekilde yapıldı. Yani bunlar hazır değil hepsi. Buraya ölçülerine uygun bir şekilde, ebatlarına uygun bir şekilde yapıldı. Bu ev için dizayn edildi. Şöyle burada mutfağımız, mutfak böyle bir ayrı mutfak tadında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan geçiş yapıyorsunuz. Yemek masası çok güzel, geniş, şık, modern bir yemek masası var. Şöyle çok güzel geniş bir dolap. Yani elektronik eşyalar, her şey hazır. Fırınımız, ankastremiz, bulaşık makinamız, şöyle ocağımız, davlumbazımız. Yani mutfak dolap renklerine bayıldım. Çok da güzel renkler tercih edilmiş. Şöyle burada dolaplar gizli bölmeleriyle falan her şey hazır. Şöyle burada prizlerin yukarıya takılmış. Yani saklanmış, gizlenmiş, güzel olmuş. Şöyle audio, yine akıllı ev sistemlerinin yangın sensörleri, her şey mevcut. Raylı sistem ışıklandırma yapılmış. Burada 24 binlik invertör bir klimamız mevcut. Siyah Beko marka. Şöyle bu alt kattaki hemen yatak odamızı bir gösterelim. Burası alt kattaki yatak odamız. Yani çok güzel, geniş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız çok güzel şekilde sığmış. Perdeler çok güzel dizayn edilmiş. Burada dolaplar, cam kapaklı dolaplar tercih edilmiş. Çok da güzel olmuş. Yani renk tonları harika arkadaşlar. Şu antresite yakın renkler çok da güzel olmuş. Dolaplar komple burayı kapatmış. Yani güzel olmuş. Şimdi hazır aldığınız zaman tam uymayabiliyor. Yani malzemeler gerçekten çok çok iyi. Şimdi burada evde sürprizler bitmiyor. Hemen bu kattaki banyomuza bir gelelim. Burada da yine çok güzel Hilton lavabosu ve dolaplar mevcut. Şöyle gel Fevzi. Burada duş kabini şöyle farklı bir dizayn uygulanmış. Hemen burada saunamız mevcut. Saunamızda kullanılan ahşap, yani Finlandiya'dan getirilen ahşaplar kullanılıyor burada. Sudan etkilenmiyor. Yani bunlar özel hepsi arkadaşlar. Burada duş alırken hiçbir şekilde buhardan, nemden etkilenmez bu ahşaplar. Yani özel olarak getiriliyor. Saunalar için bilginiz olsun. Şöyle burada da Şöyle buradan da bakabilirsin o şey Fevzi'cim. Makinaları buraya gizlemişler arkadaşlar. Kurutma makinesi ve çamaşır makinesini. Böyle bir kirli dolabı yapılmış. Yani çamaşırları çıkarırken koyabileceğiniz bir alan. Şöyle burası kirli dolabı, burayı katlayıp eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan. Bütün her yer değerlendirilmiş arkadaşlar. Komple merdiven altı çok güzel bir şekilde değerlendirilmiş. Gerçekten ev çok kullanışlı. Çok güzel dizayn etmişler. Temizlik yapıldığı için böyle galoşla <laughs> geziyoruz. Binanın hani yukarıya geldiği zaman yukarıdaki kullanılan malzeme de aynı şekilde gerçekten çok çok güzel, kullanışlı. Şöyle hemen ilk yatak odamızı bir gösterelim. Ya ben bu odaya bayıldım arkadaşlar. Büyüklüğüne bakar mısınız? Hani kocaman bir yatak odamız var. Ebeveyn banyosu. Yani orada şifonyerimiz hepsi küçük kalmış odada. Yine klimamız mevcut. Çok güzel bir avizemiz var. Şöyle ebeveyn banyomuz. Hani standart bir banyo büyüklüğünde ebeveyn banyomuz var. Hilton lavabosu, duşu. Yani kullanılan malzemeler gerçekten arkadaşlar harika. Bakın bu siyah bataryalar normal bataryaların 2-3 katı fiyatı. Yani yatak burada, kalan alanı <laughs> görüyorsunuz. Kocaman bir alan kalmış arkadaşlar. Yani klimalar yine inverter Beko. Şöyle burada bir de ortak banyomuz bulunuyor. Ortak banyomuzda jacuzzi'miz var. Zaten havuz başında da yine jacuzzi'miz var. Burada da yine bir adet jacuzzi'miz, Hilton lavabomuz. Yani fiyatını hak eden bir ev arkadaşlar. 23 milyon ama çok detaya girilmiş. Şöyle görüyorsunuz şu holün genişliğine bakın. Yani evde yani bulabileceğiniz bir şey yok, eksik yok arkadaşlar. Şöyle burası çocuk odamız. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. 0543 250 92 51. Şöyle görüyorsunuz çocuk odasında iki tane tekli baza yatak. Burada dolaplar. Yani buraya bir televizyon gelebilir. Onun dışında gördüğünüz gibi yani dolaplar da çok güzel bir şekilde oturmuş odaya. Hiçbir eksik yok arkadaşlar. Yani şu villada şu da olsa diyeceğiniz bir şey yok. Çünkü otoparkı, havuzu, her şeyi var. Saunası. Şöyle son yatak odamız. Yani oda yine aynı şekilde çok geniş. Yatak, yatağın önündeki boşluk alanı. Yani dolaplar burada da yine aynı şekilde krem tonlarında bir dolap tercih edilmiş. Bu da yine komple gördüğünüz gibi duvarı kaplamış. Fiyat 23 milyon TL. Bu villayı kaçırmayın arkadaşlar. Bölgeye göre gerçekten uygun. 500 metrekare arsa içerisinde tam müstakil köşe başı bir yapı. Şöyle burada yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağız. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.